İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Thumma enne ba'd. Buyurun inşallah başlayalım.
Üç temel esas metni. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Tamam. Dur. Şimdi kardeşler burada hitap metnine başlarken besmele ile başladı. Peki niye besmele ile başladı? Şeyle başlamadı. Hamdele ile, yani elhamdülillah, salvele ile, sonra Resulullah Sellem'e salavat getirmeyle başlamadı da besmele ile başladı. Bu önemli bir nokta. Bu kim arkadaşların farkına varmadığı önemli bir nokta. O da şu, genelde Resulullah Sellem olsun ya da önceki peygamberler olsun, hatta müşrikler olsun, sözün başlangıcında yazı, yani yazı olarak diyorum, yazının başlangıcında besmeleyi kullanırlardı. Ama şey olduğu zaman, sözlü bir şekilde hitap ettikleri zaman zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer cuma hutbelerinde olduğu gibi hamdele ile başlanırdı. Yani Resulullah sellem hutbede az önce okuduğum şeyleri okurdu. Ama yazıda, yani yazı olarak insanlara bir şeyler söylemek istedikleri zaman mektup olur, başka şey olur, şeyler olur. Buna hamdeleyle değil, besmeleyle başlarlardı. Mesela Resulullah sellem krallara şey gönderince, mektup gönderince neyle başlıyordu? Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Süleyman Aleyhisselam diğerlerine mektup gelince, Belkıs'a ve diğerlerine mektup gönderince neyle başlıyordu? Belkıs ne dedi? O mektubu görünce dedi ki bu Süleyman'dan geldi ve Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor dedi. Besmele. Yine şeye bakın mesela, müşriklere bakın. Müşrikler bak subhanallah, hani Hanif dinden gelmişlerdi ya, sonradan kendileri saptılar. Bunların izleri hala onlarda duruyordu. Mesela el kesme dediğimiz şey hala onlarda vardı. Hac ibadetleri hala onlarda vardı. Kurbanlar hala onlarda vardı. Adaklar hala onlarda vardı. Sünnet yine onlarda vardı. Yani çok onun izleri hala duruyordu. Tabii tahrif edilmiş şekliyle duruyordu. Besmele de onlardan biri. Bunlar da dikkat edin, Resulullah Sellem'e, yani Allah'ın peygamberine boykot uygularken bile hani kendi aralarında bir anlaşma yapmışlardı, hatırlayın. Sonra bunu gidip Kabe'ye asmışlardı, Kabe'nin duvarına. O neyle başlıyordu? Bismikallahumma. Yani Bismillahirrahmanirrahim değil. Çünkü onlar Rahman'ı tanımazlardı. Bu konuda ayetler de geliyor yani. İşte Rahman, sen Rahman'dan söz ettiğinde onlar Rahman da kimmiş, biz onu tanımıyoruz derler. Onlar Rahman diye söylemezlerdi. Yani Rahman Rahim değil, sadece Bismikallahumma derlerdi. Bundan ayrı Resulullah Sellem pek çok yerde, tabi bir hadis değil, pek çok hadis var. Buna birlikte şimdi aktaracağım hadis hakkında, isnadı hakkında ihtilaf var. Yani sahih mi değil mi diye. Ama sonuçta hepsini topladığın zaman bunun da bir aslı ortaya çıkıyor. O da nedir? Şu, Resulullah Sellem Allah'ın adıyla başlanmayan her bir iş ebterdir diyor. Ebter ne demek? Hatırlayın. Seyik, yani soyu kesik diyoruz da. Bunun da bereketi kesiktir. Yani bunun sonu gelmez. Amacına ulaşmaz anlamındadır. Bu yüzden Allah'ın adı her zaman bereketi gerektiren bir isimdir. Peki yine buna ayrı bir örnek de mesela sureleri örnek verebilirsiniz. İşte surelerin başında nasıl besmele ile başlanıyorsa yine yazar da ne yapmış burada? Yine bu konuda hem Allah'ın kitabına hem de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uyarak besmele ile başlamıştır diyoruz.